Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Redstone yenileyicinin bug'ını göstereceğim. Yanda gördüğünüz gibi işte böyle katman kayası oluşuyor bunun üstünde ve bu çalışmaz hale geliyor. Bunu kapattığımızda bu düzeliyor. Şimdi bunun yapımına geçelim arkadaşlar. Malzemeleri bir kızıltaş yenileyici, bir de şalter. Şimdi buraya kızıltaş yenileyici koyuyoruz. Sonra buna dik gelecek bir şekilde bunu koyuyoruz. Daha sonra bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bu katman kayası oluyor. Bunu kıpratıyoruz. İşte böyle oluyor. Bu çalışmıyor. Arkadaşlar bu bug bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşça kalın.